Bey bir şey söylesene. Ha, bilen var mı? Niye durdular ha?
Niye durdunuz? Ya niye durdunuz? Bir şey yapsanıza! Niye durdunuz? Ya bir şey yapın! Bir şey yapın! Bir şey yapın ne olur, bir şey yapın! Ne olur! Bir şey yapın ne olur!
Cemre, kızım. Bak, bak gülümsüyor, gördün mü? Bak gülümsüyor oğlum. Oğlum gülümsüyor.
Hayır, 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 hayır. Cemre! Cemre! Cemre, Cemre dur. Ya niye bir şey yapmıyorsunuz? Niye duruyorsunuz öyle? Bir şey yapsanıza. Ya kalp masajı bir şey yapın, yapın bir şey. Bırakmayın öyle, bırakmayın. Ne olur bir şey yapın.
Başınız sağ olsun.
Hayır, hayır ya ölmedi o, ölmedi. Ölmedi, bir şey yapın, ölmedi. Yaşayacak o. Yaşayacak, yapın bir şey yapın. Cemre, bir şey yapın, bir şey yapın. Hayır ölmedi, ölmedi. Yaşayacak. Gökhan, Gökhan.
Necmi Bey iyi misiniz? Necmi Bey, taşı Güney.
Gökhan, Gökhan, Gökhan ne olur uyan bak ben buradayım. Gökhan uyan, ne olur uyan. Gökhan ne olur uyan bak beni yalnız bırakma ne olur. Cemre hadi gel. Gel güzelim. Ne olur. Gökhan ne olur uyan, ne olur, ne olur yardım edin, ne olur bir şey yapın, yardım edin. Gökhan ne olur, Gökhan, Gökhan ne olur uyan. Gökhan ne olur, ne olur, ne olur uyan Gökhan. Ne olur Gökhan, ne olur. Cemre. Gökhan ne olur uyan, ne olur.
Cemre tamam.
Ya bırakın, ne olur bırakın.
Cemre.
Bırakın, bırakın. Gökhan. Gökhan hayır bırakmayacağım, bırakmayacağım. Gökhan ne olur uyan Gökhan. Gökhan. Gökhan ne olur, ne olur. Ya ne olur yardım edin, ne olur yardım edin. Cemre gel gidelim. Cemre tamam. İzin vermiyorum, ölemez. Ölemezsin Gökhan, Gökhan. Gökhan ne olur. Gökhan, hayır. Hayır ya ölmedi o, ölmedi.
Gyuli çkimi sin valida başkaşa Çkimi redo giçki tas gyuli.